Osmanlı İmparatorluğu yalnızca fetihleri ve ihtişamıyla değil, aynı zamanda hanedan içindeki acımasız mücadeleleriyle de tarihe geçti. Şehzadeler için doğmak büyük bir şanstı ama aynı zamanda büyük bir lanetti. Çünkü Osmanlı'da taht çoğu zaman kardeş kanıyla sulanıyordu. Bu geleneğin temelini Fatih Sultan Mehmet atmıştı. Devletin bekası için yayımladığı fermanda, her kime evladımdan saltanat müyesser ola, karındaşların nizâm-ı âlem için katleylemek münasiptir diyerek kardeş katline meşruiyet kazandırmıştı. Amaç imparatorluğu güçlü tutmaktı, ancak bu karar Osmanlı şehzadelerinin kaderini de kanla mühürledi. 1512'de tahta çıkan Yavuz Sultan Selim bu kuralı uygulayan ilk padişahlardan biri oldu. Önce babası 2. Bayezid'i saf dışı bıraktı, ardından kardeşlerini ve yeğenlerini ortadan kaldırarak iktidarını sağlamlaştırdı. En trajik hikayelerden biri ise Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'ya aittir. Halk ve askerler onu geleceğin padişahı olarak görüyordu. Fakat Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın entrikaları sonucu gözden düştü. 1553'te Nahçıvan Seferi sırasında babasının otağına çağrıldı ve cellatlar tarafından boğularak öldürüldü. 1595'te tahta çıkan 3. Mehmet ise tarihin en korkunç kararlarından birini verdi. 19 kardeşini bir gecede boğutturarak öldürttü. Saray koridorları feryatlarla inlerken, Osmanlı hanedanı kendi kanı üzerinde yükselmeye devam ediyordu. Bu süreçte yalnızca padişahlar değil, valide sultanlar da şehzadelerin kaderinde önemli rol oynadı. Hürrem Sultan'dan Kösem Sultan'a kadar birçok kadın, kendi oğlunu tahta çıkarmak için entrikalar çevirdi. Sarayın görkemli duvarları ardında aslında kanlı bir satranç oyunu oynanıyordu. 17. yüzyıldan itibaren kardeş katli yavaş yavaş terk edildi. Yerine kafes sistemi getirildi. Şehzadeler saray içinde hapsediliyor, siyasetten uzak tutuluyordu. Bu yöntem kanı durdurdu. Ama Osmanlı tahtına hazırlıksız padişahların çıkmasına da yol açtı.
İhtişamıyla büyüleyici olan Osmanlı tahtı aslında büyük bir bedel gerektiriyordu. Padişah olmak yalnızca kudret değil, aynı zamanda kardeşlerinin, hatta evlatlarının kanı üzerine mümkündü. İşte bu yüzden Osmanlı tarihindeki lanetli şehzadelerin hikayesi yalnızca bir hanedanın değil, imparatorluğun da en karanlık yüzünü gözler önüne seriyor.